Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yoğun istek üzerine harika bu ikili takımımız tekrardan stoklarda, yakından göstermek istiyorum. Sendi kumaştır, elli dört bedene kadar mevcuttur. Eteğimiz pliselidir ve beli lastiklidir. Tuniğimizin önü kısa, arkası uzundur. Gayet bu rahat ikili takımlarımız mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.